Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Arzu Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii Hamas lideri Haniye'nin öldürülmesinin bir suikaste uğramasının ardından aslında bölgede gerilimin arttığını söylemek mümkün. Şimdi İran'ın misillemede bulunması bekleniyor. Amerika bölgeye ilave savaş uçağı ve gemi göndereceğini açıkladı. Şimdi tabii bu gelişmeler yaşanırken akıllarda şu soru işareti de oluşuyor. Yani adım adım artık bölgesel bir savaşa doğru mu gidiyoruz? Siz nasıl değerlendirirsiniz son gelişmeleri?
Evet e, Arzu Hanım, e, bu bölgesel bir savaş mı yoksa e, Gazze e, minvalinde sadece o çerçevede bir e, İsrail, e, Filistin, İsrail Hizbullah çatışmasının e, kara harekatını içermeyecek şekilde devam edeceği, e, devam edip etmeyeceğinin sorusunun e, cevabı İran'ın ve vekillerinin vereceği, e, İsrail'e karşı vereceği cevapta saklı. Yani bunun mahiyetinde saklı. Eğer İran ve vekilleri İsrail'e karşı çok güçlü bir e, saldırı gerçekleşir, daha önceki konuştuğumuz e, saldırı e, farklı türde ve yöntemle saldırılar yaparlarsa o zaman bu savaşın boyutunun, e, çatışmanın savaşa dönüşecek şekilde bölgesel bir savaşa dönüşecek şekilde büyüyeceğini e, tahmin edebiliriz. Ama e, İsrail, İran ve vekilleri yine eskiden yaptıkları gibi e, e, işte füzelerle e, sınırlı bir saldırı girişiminde bulunurlarsa ki o zaman işte biraz önce dediğim gibi İsrail'in bölgede Filistin'de, Gazze'de ve işte Hizbullah üzerindeki o füze, drone ve roketlerle karşılıklı e, çatışmasının devam edeceğini bilmek gerekiyor. Ama bununla birlikte İsrail'in e, özellikle Hamas'ı Gazze'de bertaraf edememesinden dolayı e, bu e, savaşın siyasi ve askeri hedeflerine ulaşamamasından dolayı yapmış olduğu e, değişiklik, yani strateji değişikliğinin de e, devam etmesi muhtemeldir. O strateji de şudur, yani konvansiyonel savaş, mevzi savaşı şeklinde devam ederken İsrail e, bu vekil güçlerin liderleri üzerinde onları etkisiz hale getirerek lider odaklı e, saldırıları düzenleyerek onları etkisiz hale getirerek karşı taraf üzerinde, yani bu gruplar üzerinde yıldırma politikası uygulamaya başladı.
Evet.
Eş zamanlı olarak da bunları e, işte çeşitli coğrafyalarda, özellikle çatışma coğrafyasında yaparken İran gibi bu davaya, İran gibi bu Filistin'e ve Hamas'a büyük destek veren bir ülkenin başkentinde de böyle bir saldırıyı yaparak Muhtemel destek verebilecek ya da veren ülkelerde tehdit politikası izlemeye başladı. Bir strateji değişikliğidir, politika değişikliğidir. Bunu iyi görmek lazım. Bu da İsrail'in e, bu e, politikası devam edecektir. Yeni başlattığı bu politikaya devam edecektir. Yani Hamas'ta İsmail e, e, Haniye'den sonra ya da Hizbullah'ta yerine gelecek komutanlardan sonra, Muhammed Şükrü'den sonra yerine gelecek komutanlar kim olursa olsun İsrail'in hedefi nedir? İsrail bu politikaya başladı. Bunu neden yapıyor? Bunu daha alt kadrolara, daha alt kademedeki kadrolara psikolojik harekat kapsamında onların psikolojilerini bozacak bir strateji belirleyerek yapıyor. Yani bu ne kadar işler? İşleyebilir, etkisi olabilir ama bu Filistinlerin e, buradaki yaşadığı zulüm yetmiş yıllık zulüm olduğu için yaşadıkları şiddet öyle e, hafif alınacak bir şiddet olmadıkları, olmadığı için bu stratejinin kısa vadeli etkisi olsa da uzun vadeli etkisi olacağını ben düşünmüyorum. Neden? Bakınız İsmail Haniye, İsmail Haniye altmış iki yılında doğmuş, İsrail'in zulmettiği, zulümleri yaşattığı kamplarda doğmuş ve büyümüş bir kişi olarak o yaşadığı travmaları bugüne aktaran, yaşadığı şiddetten ortaya çıkan travmaları bugüne aktaran bir aktördü. Bugün o aktörlerin iki binli yıllarda bunları yaşayanların bugün işte Hamas'ın kadrolarında olduğunu düşünürsek ve bugün çocukların, Gazze'de yaşayan çocukların yakınlarını kaybeden, annesini babasını kaybeden çocukların da gelecek dönemlerde bugünkü yaşadıkları travmaları gelecek dönemlere aktaracağını düşündüğümüzde o zaman e, liderler üzerinde yapılacak bu stratejinin de kısa vadeli sonuçların ötesinde uzun vadeli İsrail lehine bir sonuç doğurmayacağını bilmek gerekiyor. Ama İsrail hükümeti, bakın hükümeti diyorum, İsrail hükümeti Gazze'deki başarısızlığını örtbas edebilmek, Gazze'deki elde etmiş olduğu e, olumsuz algıyı, e, kendisinin yaratmış olduğu olumsuz algıyı tersine çevirebilmek için de farklı stratejiler uygulayacaktır. Bugün de onu uygul yani geçtiğimiz ay itibariyle de onu uygulamaya başlamıştır.
Peki efendim, şimdi biliyorsunuz İsrail bir yandan da hem Batı'nın hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini alarak aslında o saldırılarını pervasız bir şekilde sürdürüyor. Yani daha da şiddetin arttığını da söylemek mümkün. Şimdi tabii Türkiye aslında tüm çabalarına rağmen yani bu barışı sağlayamıyor. Sebebi ise yani yine İslam dünyasından e, tek ve kararlı bir sesin yükselmemiş olması. Peki İsrail nasıl e, durdurulabilir?
İsrail Netanyahu hükümetinin bir kere iktidarı bırakması lazım Arzu Hanım. Yani e, şimdi e, İslam ülkelerinin birlikte olamaması en büyük engel. Batı'nın Batı'nın Netanyahu'ya ve İsrail'e, özellikle Netanyahu hükümetine vermiş olduğu sonsuz destek, e, yapmış olduğu her türlü zulmü alkışlamaları, ayakta alkışlamaları ama buna mukabil İslam dünyasının parçalı görünümü e, burada e, Batı'nın ekmeğine yağ sürdüğü için buradan İslam dünyasına bir şey beklemek şu anda mümkün değil. Yani e, Hamas liderinin cenaze törenine katılanlar ya da bu e, menfur saldırıyı kınayan ya da kınamayan ülkelere baktığımızda parçalı yapının devam ettiğini görüyoruz. Yemen'in saldırılarına karşı e, oluşturulan koalisyonda bir Müslüman ülkenin olması e, ve Yemen'i vuracak e, olan, vurmak için kurulan koalisyonda bir Bahreyn gibi bir Müslüman ülkenin olması en acı tablodur. Dolayısıyla burada bir şey beklemek mümkün değil. O zaman neyi bekleyeceğiz? Ee, Batı da desteğiyle devam ettiğine göre o zaman biz Netanyahu hükümetinin devrilmesini bekleyeceğiz. Bu nasıl olabilir? Bu da İsrail iç kamuoyunun, İsrail kamuoyunun vereceği tepkilerle bağlı artık savaş istememesini ve rehineleri kurtaramamasından dolayı Netanyahu üzerinde tepkinin yoğunlaşmasına bağlı. Uluslararası hukuku tanımayan, uluslararası hukukun vermiş olduğu kararları hiçe sayan, uluslararası hukukun aktörlerini tehdit eden bir Netanyahu'dan ve uluslararası hukuku kuran, teşkil eden, mahkemeleri kurup teşkil eden Batı'nın da destek verdiği, Batı'nın da e, bunları hiçe sayarak Netanyahu'ya destek verdiği bir ortamda o zaman tek kurtuluş yolunun Netanyahu'nun devrilmesi, Netanyahu'nun iktidardan uzaklaştırılmasının olduğunu söylemek mümkündür. Bütün İsrail halkı, yani ben e, ben eminim ki İsrail halkı içerisinde de savaş istemeyenlerin olduğunu ve bunun da belirli bir oranda olduğunu belirtmek gerekiyor. Yani nereye kadar savaş ortamında yaşayacaksınız? Düşünebiliyor musunuz? Dün gece İran'ın saldıracağı söylendi, muhtemel olduğu, öyle açıklamalar yapıldı ve siz İsrail'de yaşadığınızı düşünün ve gece boyunca stres içerisindesiniz, kendi baskı altındasınız. Her an tepenize bir füze düşüp düşmeyeceğini düşünerek o geceyi nasıl geçirebilirsiniz? İşte bundan rahatsız olan, olabil, e, rahatsız olabilecek İsrail'lerde olduğunu düşündüğümüzde iç kamuoyundaki hareketlilik, Netanyahu hükümetinin devrilmesi, daha ılımlı bir e, isimlerin iktidara gelmesi durumunda belki de ateşkesi konuşma imkanımız olabilir diye düşünüyorum.
Peki efendim, şimdi tabii bir de hafta içine yansıyan başlıklardan biri de Ankara'da gerçekleştirilen o takas operasyonuydu. Onu konuşmak isterim sizinle. Tabii göğsümüzü kabartan bir başlık aslına bakarsanız. Özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın arabuluculuğuyla A B D ve Rusya yakalanan casuslarını Ankara'da e, takas etti. Şimdi tabii aslına bakarsanız sadece biz değil tüm dünya bu başarılı operasyonu konuşuyor. Türkiye gerilim hatlarındaki tansiyonun düşürülmesi konusunda artık merkez ülke konumuna yükselmiş durumda diyebiliriz, öyle değil mi? Nasıl değerlendirirsiniz bu operasyonu?
Evet, e, Arzu Hanım, şimdi Türkiye'de yapılan takas operasyonunu, e, casus e, takas operasyonunu ilk konuştuğumuzda dün iki boyuttan değerlendirmiştim ama bu karşılama törenlerini görünce bunu değerlendirirken üçüncü boyuta eklememizin gerektiğini düşündüm. Şimdi nedir bunlar? Bir tanesi e, kurumsal düzeyde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, başarısı, etkinliği, kabul edilebilirliğidir. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı bugün dünyadaki sayılı istihbarat teşkilatlarından birisi olduğunu tüm dünyaya kabul ettirmiştir bu takas operasyonu. Bu kurumsal bir yaklaşım. Yapmış olduğu çalışma, yani bu sadece e, bir e, normal bir e, günde seyreden e, hemen anlık olabilecek bir şey değildir. Bunun altyapısının hazırlandığı, uzun vadeli görüşmelerin yapıldığı bir süreç olduğunu düşündüğümüzde e, bugün Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başarısını göz ardı edemeyiz ve kabul etmemiz gerekiyor. Bir de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın diğer istihbarat teşkilatları nezdinde kabul edilebilirliğinin kanıtıdır. İkincisi ise daha üst seviyede, kurumsallığın ötesinde devlet tüzel kişiliği bağlamında Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl güvenilir, güvenli ve güvenilir bir ülke olduğunu da göstergesidir. Bu da ikinci boyuttur. Yani Türkiye'de bugün sizin de dediğiniz gibi takas operasyonunun Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde yapılması e, bunun göstergesidir. Türkiye'nin güvenli ve güvenilir ülke olduğunu. Nasıl ki enerji düğüm noktası, enerji ticari merkezi olması yolunda atılan adımlar gibi, Türkiye'ye yapılan teklifler gibi. Bu da çok önemlidir. Enerji merkezi olma yolunda atılan adımlar gibi. Bu da bir Türkiye'nin barışçıl ve insancıl politikalarının sonucudur.
Evet.
Bir diğer boyutu da işte dedim ya, bunları seyrettikten sonra üçüncü boyutu da şu. Bu casusları karşılayanlar o kadar rastgele bir casus olmadığı ortaya çıkmaktadır. Çünkü bunları karşılayan kişiler devlet başkanları.
Evet.
Bakınız, Amerikan casuslarını karşılayan Amerikan devlet başkanı, Rus casuslarını karşılayan da Putin.
Evet.
Bu bize bazı e, ipuçları veriyor. Bu kişilerin kimlikleri, yaptıkları faaliyetler hakkında bize ipuçları veriyor. Dolayısıyla Türkiye böyle önemli kişilerin e, teslim edilmesine arabuluculuk yapması e, Türkiye'nin de gücünü gösteriyor ve e, bu insanların da nasıl etkili ajanlar olduğunu, ülkeleri tarafından e, nasıl kullanıldığını, etkin kullanıldığını bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Fuat Gökçe ile birlikte konuştuk efendim dış politikada yaşananları. Şimdi gündemi konuşmaya devam ediyoruz.